Güzellikler oldukça geç oldu. E, işlerim vardı ve çok geç geldim. Bekleyenler oluyor biliyorum. E, sizlere bir kere şöyle söyleyeyim. E, kalben, gerçekten yüreğimden sizleri çok seviyorum arkadaşlar. E, sizler için her şeyin iyisini diliyorum. Hakikaten asla kesinlikle üzülmenizi istemiyorum. Geri dönüşler oldu. Aylardır konuşuyorduk sizlerle. Sadece arkadaşlar karşı tarafın değişime dönüşüme uğramasını beklemeyin. Sizin de aldığınız öğretiler vardı. Bundan sonra siz de aynı hataları yapmamak üzere ilişkinize başlamışsınızdır. Ee, siz de kadir kıymet bilirsiniz bu saatten sonra. Ee, diğer arkadaşlar hala e, canı yürekten bekleyenler var. Görüyoruz bireysel açılımlarda, size söylüyorum. Yani gelecek olanlar bekliyor. Gelmeyecek olanlar, kapılar kapananlar yollarına bakmaya başladılar. Herkes için her şey, keşke her şeyin en güzeli olsa arkadaşlar. Ben de buna anca sevinirim. Güzel olurdu ya. Siz bana güzel şeyler yazsanız motivem yükselir benim de. Dua ediyorum. <clears throat> Yaptığım tek şey sadece dua etmek. Biz kaderi değiştiremeyiz. Ama keşke bir cadı olsaydım, onu diyorum ya size. Keşke diyorum arkadaşlar cadı olsaydım, şöyle oynatsaydım parmağımı. Siz bana geldiğinizde hayatınıza güzellikler katabilseydim. Ne yapalım? Şimdi iki tane mesaj alıyorum. Bilmiyorum dedi. Kendimi hazır hissettiğim zaman hiçbir konuda benden bir şey, ne demiş biliyor musunuz? Kendimi diyor hazır hissettiğim zaman benden bir şey alamazsın. Bu da değişikmiş. Kendimi diyor hazır hissetmediğimde benden bir şey alırsın. Yani şimdi bu ne demektir diyeceksiniz. Kendimi diyor hazır hissettiğimde ben planlı programlı davranmış oluyorum. Ben sana geldiğimde diyor ne yapacağımı ne edeceğimi bilmiyorum. Sözüm ona diyor planlar yaptım. O zaman diyor bir vericiliğim olmuyor diyor. Eğer akışına bırakırsam diyor plansız e, aniden bir şekilde diyor sana diyor gelirsem o zaman diyor senin istediklerini diyor verebilirim. Aslında bu gerçek bir uyanıştır arkadaşlar. Bir şeyin hesabı olmaz ki. Hesabı yaptınız, hesap hesaba tutmaz yani. E, gittiniz karşı taraftan farklı bir şekil gördünüz. E, e, doğrusu bu yani. E, düşüncesinde doğrusu bu. Plan yapmadığımda aniden öfkeyle aradığımda örnek veriyorum. Ya da tamam ya bugün canıma tak etti ben arayayım dediğimde o zaman diyor benden bir şeyler bekle diyor. Akışında diyor olur. Plan yaptığım zaman diyor benim için de bir şey gerçekleştirmiyor. Hakikaten ha, diyorum ya.
Siz plan yaparken kader gülermiş diye. Aynen öyle. Sen benim attığım adımı biliyorsun. Ta ciğerimi okuyorsun. Beni onunla bununla kıskandırma. Bu benim sana güvenimi tamamen bitirir. Sana geleceğim varsa da gelmeyeceğim gelir dedi. Arkadaşlar e, bu konuda hep uyarıyorum sizi. Son dönemlerde bunları yapıyorsunuz <laughs> yani. Ben de sizi fadıl takipte, merak etmeyin. Bekleyenler, gerçekten olmasını isteyenler yapmayın arkadaşlar. Kıskandırmaya girmeyin. Bakın ters teper. Ben söylüyorum. Ha tabii sosyalsinizdir, arkadaşlarınızlasındır vesaire. Tabii ki o senin özelin, e, o senin profilin. Paylaşın. Ama bir şey yapmadan sadece karşı tarafı kıskandırmak için yaptığınızda e, olmuyor o. Bazısına tutmuyor. Ben demiştim size. Sakın ola ki bekleyenlere söylüyorum. E, kıskandırmayın arkadaşlar. Bunu e, kıskanmakla e, karşı tarafı sınamayın yani. Öyle iki tane mesajınız böyleymiş. Bu ara bunu yapıyormuşsunuz, yapmayın dedi. Ben de dedi planı programı dedi yaptım da bir işe yaramıyor dedi. Görmüş onu. Öylesine dedi birden dedi hareket edersem o zaman benden her şeyi bekle dedi. Her şeyi yapabilme gücüne sahip olurum dedi. Sizleri seviyorum. Ee, sizleri e, gerçekten çok seviyorum. Yollarımız iyice iyi, iyi ki diyorum e, çakıştı. Bir yerlerde buluştuk. Demek ki sizlerle tanışacağım varmış. Sizlerin benimle tanışacağınız varmış. Rabbim e, bana bu kanalı aç dedi. Ben de sizlerle tanışmış oldum. Sadece bayanlar için söylemiyorum. Erkeklerimize de söylüyorum. Çok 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 iyilersiniz. Çok çok da iyilerine layıksınız. Her şeyin de iyisini hak ediyorsunuz. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Görüşmek üzere.